Şimdi çantanın ağız kısmına, daha doğrusu yıldızın üzerine çakma sık iğne sırasını yapmadım. Çünkü burası gereğinden fazla yüksek olacak. Ağzına yakışacak ters sık iğne tığ işini yaptım. Birçoğunuz biliyordur ama bilmeyenler için ben tekrar göstereyim. Şimdi başlangıç yerinde bir zincir çektim. Şöyle ilmeğimi arkaya doğru, arkadaki yıldızın ortası yani, oraya batıyorum. Önden çıkarıyorum ilmeğimi. İkisinin içinden geçiriyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Arkadan öne ilmek çıkarıyorum. İkisini bir topluyorum. Arkadan öne ilmek çıkarıyorum. İkisini bir topluyorum. Bu kadar basit bir işlem. Yıldıza da çok yakışıyor tamamlama. Hem yıldızı şu şekilde tamamlıyoruz. Hem de çantanın ağzına daha şık duracak bir tığ işi uygulamış oluyoruz. Şimdi son işlemi yapıyorum. Şöyle. Ben şu ağız kısmına, şu kısma zincir kaydırma işlemi de uygulamak istiyorum. Çünkü fermuar dikerken orada dikişimizi gizleyeceğimiz çok kullanışlı bir hat oluşacak. Şimdi ilmeği alt, arkadan öne aldım. Şu şekilde tekrar göstereyim. Bakın buraya son e, ters sık iğnemi şu şekilde yaptım. Topladım ilmeğimi. Bakın bu ilmeği en son yıldızın bir önceki yıldızı, sondan bir önceki yani, oradan o ilmeğimi geçirdim şu şekilde. Arkadan öne aldım yani. Şöyle. Şimdi burada zincir kaydırma uygulayacağız. Şu şekilde. Burayı çok sıkmamanız lazım. Çünkü iki yıldız arasını kullanacağız.
Şimdi bir sonraki yıldızın ortasına batıyorum. Arkadan öne ilmek çıkarıyorum ve kaydırıyorum. Şöyle. Biraz gevşetiyorum. Bir sonraki yıldızın ortasından ilmek çıkarıyorum. Kaydırıyorum, gevşetiyorum. Şu şekilde. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. Bakın. Şimdi biz astarı dikerken şu aradan, bu zincirlerin altından dikişimizi gizleyerek gayet rahat dikebiliriz. Yani iki işi aynı anda bir taşla iki kuş vurmuş oluyoruz. Burayı çok sıkmayın, yoksa çantanın ağız kısmını daraltmış olursunuz ve hoş olmaz. Biraz gevşek yapacağız bu işlemi. Çünkü iki yıldız arası çok kısa bir mesafe değil. Çantamız bu şekilde. Ağzını da bu şekilde tamamlarsanız gayet şık bir çanta elde etmiş olursunuz. Herkese kolay gelsin.